Herkese iyi akşamlar. Tekrar birlikteyiz. Ee, bu programda e, bugün çok yazarlı e, kitaplara değinelim istedim. E, farklı formatlar, e, farklı kitapları konuşmamıza neden olur. E, öncelikle yepyeni bir kitap, daha birkaç gün önce kitapçı e, raflarına e, ulaşmaya başlayan Evden Kaçmanın Yolları isimli Defne Suman'ın e, yayına hazırladığı yirmi dört yazarlı bu kitaptan bahsedelim. İçinde benim de bir öykümün yer aldığı bu kitabı Defne Suman aylar önce bize ulaşarak projesinden bahsetti ve çok yazarı öyküleriyle, anılarıyla bu kitapta bir araya getirmek istediğini söyledi. Güzel bir projeydi. Kitabın arka kapağına baktığımızda şöyle diyor Defne Suman. Defne Suman'ın bu seçkisi İrlandalı şair e, Seamus Heaney'nin Şair Yitik Yeri Şimdi Şiirinde Yaratmak Zorundadır dizesinin çağrışımlarından doğdu. Başka yazarlar da kaybolmak için otobüslere binmiş midir? Akşam eve döneceklerini bile bile karşıki istasyona geçip ters yöne giden treni atlamışlar mıdır? Kapalı kapıların ardında gizli avlular, şehrin yasak mahallelerindeki kuytu geçitler, pasajlar onları da çekmiş midir? Kaçış ya da kalış hattını yazıya e, bağladılar mı? E, bana güvenli evimden kaçmamı buyuran ses onları da yerlerinden etti mi? Bu soru işaretiyle aslına bakarsanız kitabın ana fikri ortaya çıktı ve yirmi dört yazarın öyküleri, metinleri bu kitabın içerisinde kendine yer buldu. Bu tohumdan filizlenen öyküler, anılar, anlatılar bir araya geldi. Türkçenin usta kalemlerini evden kaçış ve veya geride kalış anlatıları bu kitapta toplandı. Kaçanların, kalanların ve bazen kovulanların hikayelerini okuma fırsatı verecek bu kitap sizlere. E, kitapta Ayşe Sarısayın'dan Yavuz Ekinci'ye kadar yirmi dört isim yer alıyor. Şöyle bir baktığımızda İsmail Güzelsoy'u, Müge İplikçi'yi, Mevsim Yenice'yi, e, Menekşe Toprak, Gamze Güller'i, Neslihan Önderoğlu'nu, Orhan Pamuk'u, Müge İplikçi'yi, Sibel Oral'ı e, görüyoruz ve farklı isimlerde Defne Suman'ın bu seçkisinde yan yana gelmiş. Bu tip e, seçkilerin aslına bakarsanız en olumlu yanı birçok insanı yan yana getirdiği gibi birçok farklı e, kalemi bir arada okumak ve yeni yazarlar keşfetmenize olanak vermiş. En azından geçmiş yıllarda henüz yirmili yaşlarımdayken bu tip e, kitapları edindiğimde daha önce okuma fırsatı bulmadığım birçok E, farklı yazarı da keşfetmeme olanak sağlıyordu bu tür seçkiler. Son yıllarda yine e, her sene birkaç farklı seçki yayınlanıyor ve günümüz çağdaş yazarlarını yan yana getiriyor e, seçkiyi hazırlayanlar. Bu kitapta onlardan biriydi. Doğan Kitap etiketiyle yayınlanan Evden Kaçmanın Yolları sizi farklı bir serüvene davet ediyor. Ee, geçmiş döneme şöyle bir döndüğümüzde Seva Şahin ve Tevfika İkiz'in yayına hazırladıkları aşk mektuplarına da denk geliyoruz. E, bu kitapta araştırma dizisi Bağlam'dan yayınlanmış. Bu kitapta da çok fazla yazar yan yana gelmiş. E, Bahri Vardarlılar var, Banu Özyürek var, Kerem Işık var, Gamze Arslan var, Ercan Y. Yılmaz, Fatma Barbarosoğlu, Gönül Kıvılcım, Kerem Işık, Sezer Ateş Ayvaz, Suzan Samancı, Zeynep Aliye gibi farklı yazarların aşk mektuplarını okuyoruz. Tabii çok yazarlı kitaplarda bütün yazar isimlerini söylemek mümkün değil. E, süre açısından e, bazılarının isimlerini telaffuz etmiştim. E, bu mektupların kalp çarpıntılarıyla e, okudum diyor yayını hazırlayan arkadaşımız. Aşk mektuplarının satırlar arasında dolaşmak kimi zaman bir e, mahcupluğu, kimi zamansa heyecana okuru sevk ediyor. Aşk mektupları son yıllarda şekil değiştirdi biliyorsunuz. E, yayınlandığı dönemde okuduğum bu mektupları sevmiştim. E, bu tür bir seçki programında da bahsetmek istedim. Farklı yazarların aşk mektuplarını okumak belki size iyi gelecektir. Ee, iyi yayınlar dilekleriniz gelmeye başladı. Hepinize şimdiden teşekkür ediyoruz programı izlediğiniz için. Bir başka kitapla devam edelim. Tezer Özlü'ye Armağan kitabı. Sezer Duru'nun yayını hazırladığı bir kitap. Yapı Kredi Yayınları'ndan çıkmıştı. Bir yaşantı kitabı. Çok erken yaşta kaybettiğimiz yazar Tezer Özlü'nün arkasından yazılanların aslında bu kitapta bir araya getirildiğini söyleyebiliriz. E, Tezer Özlü e, edebiyatımızın gamlı prensesi olarak e, anılıyor. E, Yapı Kredi Yayınları'ndan basılan kitaplarında hep o, o e, yüzünü anımsıyoruz. Kapakta kullanılan o değişmeyen yüz ve geride bıraktığı çok az sayıda kitap onun edebiyat tarihinde yer etmesine yetti bile. Sezer Duru onun arkasından bu armağan kitabını hazırlamıştı. E, bu kitap Yapı Kredi'den basıldı ve bir süre sonra tükendi. E, tekrar basmaları da hayli zaman aldı. E, bu kitabı da bana bir arkadaşım armağan etmişti. Şöyle dönüp baktığımızda bu kitapta da çok fazla farklı ismi yan yana okuma fırsatımız var. E, Tezer Özlü ile ilgili.
Hilmi Yavuz'dan Doğan Hızlan'a, Füsun Akatlı'dan Leyla Erbil'e, Fethi Naci'den Fatih Özgüven'e, e, Ahmet Cemal'den Sennur Sezer'e, Selim İleri'den Ahmet Oktay'a, Oktay Akbal'dan Can Yücel'e çok farklı isimlerin Tezer Öz'ün akabinde e, yazdıkları yazılar bu kitapta bir araya geldi. E, umarım e, henüz keşfetmediyseniz okursunuz ve keyif alırsınız bu kitaptan. Seste hafif bir problem var ama benim bilgisayarımdan mı kaynaklanıyor bilemiyorum. Bir ses problemi var mı arkadaşlar? Ses problemi varsa bildirirseniz ona göre bir önlem alabiliriz. Bir diğer kitaba e, geçeyim. Erkekler kitabın adı. adı. E, Erkekler Ayşe Akaltun'un yayına hazırladığı Nota Bene yayınlarından çıkan bir kitap. Bu kitapta da çok farklı isimler yan yana geldi. Mesela oyuncu Mert Fırat bu kitapta bir öyküyle yer alıyor. Yine çok kıymetli Gündüz Vassaf'ı, Mehmet Fırat Pürselim, Onur Çalı'yı, Mahir Ünsal Eriş'i, Fuat Sevimay'ı, Mehmet Zaman Saçlıoğlu'nu, Mehmet Bilal'i bu kitapta okuma fırsatı buluyorsunuz. Hatta basketbol oyuncusu Sinan Güler de bu kitap içerisinde yer alan isimlerden birisi. Bu seçkide ben de bir öyküyle yer almıştım. Erkekler seçkisi e, toplumsal aslında öğretilerin erkekler üzerinde ve hayatımızda nedenli yer ettiğinin de göstergesi. Çarpıcı metinler, çarpıcı öyküler bu kitapta da yer alıyor. Hemen devam edelim. Son dönemlerde çıkan kitaplardan birisi Sema Kaygusuz, Deniz Gündoğan İbrişim'in birlikte yayın hazırladıkları Gaflet isimli bu kitap. Evet, Modern Türkçe Edebiyatın Cinsiyetçi Sinir Uçları alt başlığıyla yayına hazırlanmış. Bu kitapta da e, Damla Tezel, Erol Köroğlu, Ezgi Hamza Çebi, Fatih Al, Al, Altuğ, Fatma Gül Berktay, İrvin Cemil Şik, Jale Özata Dirlik Yapan, Meltem Gürle, Merin Sever, Özlem Öğüt Yazıcıoğlu, Senem Timuroğlu, Sevcan Tiftik, Şima İmşir, Tülin Ural isimlerini yan yana görüyoruz. Kitabın arka kapağına baktığımızda da şöyle deniliyor. Devlet ve hükümetler eliyle yıllardır yürütülen kültürel yıkıma karşı sakınma güdüsüyle de olsa sırf muhalif değer e, atfettiğimiz için edebiyatı fazla mı kutsuyoruz? Edebiyat metinlerindeki cinsiyetçiliği, homofobiyi ya da satır arasına gömülü e, mizojini tasvirleri, türcülüğü, insan merkezciliği, kısacası bugün kuramsal açıdan gittikçe kuvvetlenen feminist eleştiri bağlamında Türkçe edebiyattaki her cinsiyetten ve cinsel eğilimden yazarın erkek egemen kodlarla gaflete düştüğü sayfaları okuyabiliyor musunuz? Sorusu sorulmuş e, ve bu sorunun yanıtını bulmaya çalışılmış. Sema Kaygusuz'un metinlerini Özellikle e, bu, bu tip metinlerini okumaktan keyif alıyorum ve çarpıcı buluyorum. Gaflet'te e, bu örnek seçkilerden biri olarak yerini almış oldu programımızda. Bir diğer kitabımız bir öykü seçkisi, Tren Öyküleri adı üzerinde Melih Yıldız'ın yayına hazırladığı bu kitapta yirmi altı yazarı yan yana getirmiş. Farklı istasyonlardan ellerinde kağıt ve kalemleriyle bindiler. Tren Öyküleri kitabına birbirine vagon gibi bağlanan her öyküyle birbirinden güzel yirmi altı yolculuk bizleri bekliyor. E, bu güzel kitabın hareket şefi Melih Yıldız'a çok teşekkür ederim. Bir tren sesi duyunca iki gözüm iki çeşme diyen Orhan Veli'ye selam gönderelim. Trenleri severim, öyküleri severim, tren öykülerini daha çok severim demiş Suna Yakın kitabın arka kapağında. Kitabın arka kapağında e, kitapta bulunan yazarların isimleri de yazıyor. Ben birkaçını yine e, telaffuz etmeye çalışayım. E, Atilla Yaşrin, Ayşegül Kocabıçak, Batıkan Köse, Emrah Ateş, Ethem Baran, Feridun Andaç, Feyza Hepçilingirler, Gündüz Öğüt, Günge, e, Gürgen Öz, Harun Özen, Mavi Tuğba Ateş, Mehmet Fırat Pürselim, e, Nihal Yormaz, Nilüfer Altunkaya, Ömürcan Bozali, Sedat Delioğlu, Sevtap Ay Yıldız, Semrin Şahin Tülay Kale, Yaprak Öz, Yunus Bektaşoğlu, herkes umarım söyleyebilmişimdir. Bu kitapta yan yana e, gelen isimler oldular. E, dediğim gibi e, çağdaş yazarlardan ve e, genç yazarlardan öyküler okumak isteyen e, okurlarımıza tavsiyemiz olsun. Devam edelim. Sıradaki kitabımız Dahiler ve Aşkları. E, Ikarus Yayınları etiketiyle yayına hazırlanan bu kitapta e, Özcan Erdoğan tarafından kaleme alınmış bir kitap. Dahiler ve Aşkları, sanat, edebiyat, bilim ve düşün tarihinin önde gelen dahilerinin yaşadığı aşkları, eserleri paralelinde ortaya koyan ansiklopedik ölçekte bir biyografi kitabı. Gerek ülkemizde gerekse dünyada toplam olarak bu kapsamda oluşturmuş nadir eserlerden biri olma özelliğini de taşıyan bu önemli kitap, içinde yer alan dahilere yaptıkları çalışmalar ve ilgi alanları açısından oldukça yakın değerli yazar ve şairlerimizin yoğun çabalarıyla ortaya konulmuş bir eser. E, Aragon'dan Beethoven'a, Yahya Kemal Beyatlı'dan Sylvia Plath'a, Edgar Allan Poe'dan Oscar Wilde'a çok sayıda farklı ismi e, aşklarıyla e, kaleme almış çağdaş yazarlarımız. Kimler bu yazarlar diye şöyle baktığımızda e, Baki Ayhan T'den Şeref Bilsel'e, Eren Aysan'dan Ay, Aydın Büke'ye, Tozan Alkan'dan Derya Önder'e, Betül Dünder'den Çiğdem Sezer'e çok sayıda isim bu kitapta e, dahilerin aşklarını kaleme almış. Kitap e, epey önce yayınlanmıştı.
Evet, kitabın ilk baskısı iki bin sekiz yılında yayınlanmış. E, farklı bir kitap olduğunun altını çizmekte fayda var. Hafif bir cızırdama var deniliyor. Doğru mudur? Problem var mı yayında? Bir diğer kitapla devam edelim. Ee, seçkiler konusunda artık iyice deneyim sahibi olmuş bir isim Neslihan Önderoğlu'nun ilk yayın hazırladığı seçki Karla Karışık Kış Öyküleri seçkisiydi. Alakarga Yayınları bu kitabı basmıştı. Artık bu formatta kitap kapakları e, kullanmıyor Alakarga. Neslihan Önderoğlu'nun e, bu Karla, e, Karla Karışık Kış Öyküleri seçkisi e, de yine çok değerli e, çağdaş yazarları okuma fırsatımız var. Nalan Barbarosoğlu mesela bu kitapta dikkatimi çeken isimlerden. Yavuz Ekinci, Hande Gündüz, Cemil Kavukçu, Murat Özyaşar, Feryal Tilmaç, Fadime Uslu, Murat Yalçın gibi isimler yan yana gelmiş. Çok fazla isim var bu kitapta. Ee, çağdaş yazarların her birinden kış temalı öyküler bu kitabın e, içinde okunmayı bekliyor. Keyifli bir kitap olduğunun altını çizelim. Neslihan Önderoğlu bu kitaplardan sonra Notos Yayınları için iki farklı seçki daha yayını hazırlamıştı. E, kaybolan insanlarla ilgili bir seçkisi vardı burada. E, böyle biri yoktu yanılmış, yanılmıyorsam kitabın adı. Bir başka seçkisi vardı. İkisi de e, keyifli seçkilerdi. E, bu seçkiyi de yine tanıtmış olalım. Cızırdama neden kaynaklanıyor onu bilemedim. Bir diğer seçki çok yeni. Ee, Ozan Eren'in yayın hazırladığı Karşı Salgın. Daha önce bir programda da bahsetmiştim. Bu maske son bir yılımızı e, artık bir anlamda da esir alan maske bu kitabın da kapa- kapağında kullanılmış. Yine e, farklı yazar ve şairleri bir araya getiren bu kitapta e, karşı salgın teması işleniyor. Bir çağrı metni yap- yapılmış ve bu metne geri dönen yazarların eserleri bu kitapta yer almış. Yaşatamadığımız tüm canlılara her şeye rağmen umutla denilmiş. Ozan Eren, Ekin Metin, e, Sözü Pek, Erkan Karakiraz, Ezgi Eren, Nilay Özer, Seren Demiral kitabın e, girişindeki metni kaleme almışlar. Şöyle baktığımda Dol- Dolunay Eker'i görüyorum, Fergun Özelliği görüyorum, Murat S. Dural'ı görüyorum, Sevda Zeynep Karadağ, Can Gürses, Raşel Messeri, Aydın Afacan, e, Batur Osman Ağaoğlu gibi isimler bu seçkiye hayat vermiş. E, Bu tip seçkiler yayınlandığı dönemde belki e, anlaşılamayabilir ama sonraki yıllarda bir dönemi işaret ettikleri için farklı da okunacakları kanaatindeyim. Umarım zamanla kıymetlenir bu seçkide. Bir başka seçki, Metin Celal'in yayın hazırladığı Çağdaş Türk Edebiyatı Öykü Antolojisi bin dokuz yüz elli yıllardan günümüze. İkinci cildiymiş. Ee, tabii kitaplığımda karıştırırken bunu buldum. bin dokuz yüz doksan sekizde basılmış Bulut Yayınları tarafından. Birinci cildi de var mıydı kitaplığımda, yok muydu ondan çok emin değilim ama e, bu kitapta da öyle isimler var ki e, çok keyifli e, bu isimleri yan yana okumak. Bilge Karasu var mesela, Sevim Burak var, Leyla Erbil, Tarık Dursun K, Bekir Yıldız, Muzaffer İzgü, Tahsin Yücel, Orhan Duru, Adnan Özyalçıner, Firuzan Demiröz, Erdal Öz, Onat Kutlar, Ferit Edgüs, Sevgi Soysal, Tomris Uyar, Necati Tosuner, Nazlı Eray, Erendiz Atasü, Feyza Hepçilingirler, Hulki Aktunç, Necati Güngör, Selim İleri, Nedim Gürsel, Mahir Öztaş, Cemil Kavukçu, Murat Mungan bu seçkinin e, e, katkı verenleri diyebiliriz. E, hepsini yan yana okumak çok da önemli, kıymetli. Türk Edebiyatımızın kilometre taşları saydığımız isimler. Umarım bu seçkide e, dikkatinizle e, alırsınız, listenize alırsınız. Arif Kamil diyor ki hafif bir cızırdama var ve sanırım kazandaki statik elektrik yükü bilgisayarınızın hoparlörüyle etkileşiyor. Bu da çok ilginç olur. Doğrusunu isterseniz. Umarım öyle bir şey yoktur diyeyim. Devam edeyim isterseniz bir diğer seçkiyle. Kadir Aydemir'in yayın hazırladığı Kedi Öyküleri. Evet, Kedi Öyküleri. Bugünlerde köpek öykülerini hazırlıyor Kadir Aydemir. Yitik Ülke Yayınlarından çıkan bu kitapta da yine çok sayıda e, ismi yan yana okumamız mümkün. E, her biri kedi temalı öyküleriyle e, bu e, kitabı renklendirmişler, şenlendirmişler. E, bu yazarlar ve şairlerin birçoğu bugün günümüz edebiyatında bilinen isimler ama e, özellikle Kadir Aydemir'in seçkilerinde yeni genç isimlere de fırsat verdiğinin altını çizelim. E, Ahmet Günbaş var mesela, Betül Dündar, Ayşe Keskin, Çimen Arya, e, Güven Pamukçu, e, Hamdi Tuncer, Harun Özen, Tekgül Arı, Orhan Çetinbilek, Mehtap Erel, Mehmet Zaman Saçlıoğlu, İlkay Yıldız gibi çok sayıda ismin birer kedi öyküsünü bu kitapta okuyabiliyoruz. Çok keyifli bir seçkiydi. Yayınlandığında okumuştum bu seçkiyi de. Ee, yine listenizde yer alabilir. Farklı yayın evleri, farklı seçkiler önermeyi sürdürelim. Ee, bir başka seçkimiz Meseret Yayınlarından çıkan İçinden Nehir Geçen Hikayeler, bir hikaye seçkisi. Ee, bu aslına bakarsanız Edirne'de yıllar evvel gerçekleştirilen Meriç Hikaye Günleri kapsamında e, katılımcı yazarların birer öyküsünden derlenmiş bir seçki. Ama aynı zamanda daha sonraki dönemde de e, okurlara sunulmuş. iki bin on üç yılında yayınlanmış bu hikaye seçkisi. E, yayın hazırlayan Fahri Tuna'nın e, Meriç Hikaye Günleri ile ilgili bir metniyle açık açılıyor. Yine içerisinde de çok kıymetli e, yazarlarımız var. Bahtiyar Arslan, Veysi Atıcı, Mazlum Dirican, Mukadder Gemici, Seyit Göktepe, Murat Gülsoy, Recep Şükrü Güngör, Ahmet Karacan, Nihan Kaya, Gökçe Bezirgan, Bezirgan, Sedat Sayın, Hüseyin Su, Güray Süngü, Menekşe Toprak, Işık Yanar'ın öykülerini bu kitapta okuyabiliyorsunuz. Benim de bir öyküm var bu kitapta. İçinden Nehir Geçen Hikayeler, bu seçkiler serimizde tanıtmayı istediğim kitaplardan bir diğeriydi. Sırada ise yine çok yeni kitaplardan biri Ketebe Yayınlarından çıkan Tutunamayanlar kitabı Hayat, Oyun, Kayboluş üst başlığıyla e, sunulmuş. Mesut Koçak'ın yayına hazırladığı bu kitapta da e, Mesut Koçak'ın yanı sıra Turgay Anar, Handan Acar Yıldız, Mehmet Narlı, Serhat Demirel, Güray Süngü, Necip Tosun, Demet Koçyiğit, Beyhan Kanter, Bahtiyar Aslan, Yılmaz Daşçıoğlu, Haluk Oral, Yelda Sözdemir, Rümeysa Cansever isimlerini görüyoruz. Tutunamayanlar kitabı, Tutunamayanlar romanı üzerine kaleme alınan on üç yazıdan ve seçilmiş bir metinden oluşuyor. Dahası Tutunamayanların hak ettiği çok sesli eleştirel okumayı bir ana omurga etrafında birleştirerek okurlara sunmayı amaçlamış bir seçki. Bir diğer kitabımıza, e, bir diğer kitabımızdan bahsedelim. Murat Han Mungan da yine edebiyatımıza zaman zaman yaptığı seçkilerle e, katkı sunan isimlerden birisi. Kadınlar arasında e, hikayelerden oluşan bu seçki Gaye Boralıoğlu, Birhan Keskin, Hakkı İnanç, Mine Söğüt, Figen Alkaç, Murat Yalçın, Barış Pirhasan, Birgül Oğuz, Erendiz Atasü, Hakan Günday, Fatih Özgüven, Barış Bıçakçı, Sina Ergün, Hatice Meryem, Fadime Uslu, Ayşegül Çelik, Karin Karakaş, Nermin Yıldırım, Atilla Şenkon, Mehmet Bilal, Neslihan Önderoğlu, Yalçın Tosun ve Pelin Buzluğu bir araya getirmiş bir kitap. E, bu seçkinin teması kısaca ve kabaca kadınlar arasında aşk diye tanımlanabilir. Öte yandan her aşk hikayesinin aslında kendinden başka şeylerin de hikayesi olduğunun unutulmaması gerekir diyor Murat Mungan. Bu seçkide yayınlandığında epeyce dikkat çekmişti. E, hatta seçkinin güzel öykülerinden biri Pelin Buzluğ'un öyküsüydü. Hatırladığım ve sevdiğim. Sonra Pelin Buzluğ'un son kitabına da bu öykü girmişti. Bir diğer kitabımız biraz daha farklı türde bir kitap. Uydurmanın İncelikleri, Hakan Bıçakçı yayın hazırlanmış. Bu kitabı da Hep Kitap etiketiyle çıkmıştı. Kurmaca üzerine kişisel yaklaşımlar alt başlığıyla e, farklı yazarlar e, aynı soruları yanıtlıyor ve e, bir sesli düşünme ortaya çıkıyor. Doğu Yücel var, Başar Başarır var, Fuat Sevimay, Hakan Günday, İsmail Güzelsoy, Jale Sancak, Mahir Ünsal Eriş, Mario Levi, Mine Söğüt, Murat Özyaşar, Müge İplikçi, Nermin Yıldırım, Seray Şahiner ve Yavuz Ekinci bu kitabın katkı verenleri. Evet, uydurmanın incelikleri kimi zaman dünya edebiyatımızdan örneklerle, kimi zaman teorik ipuçlarıyla ve en önemlisi yazarların samimi cevaplarıyla kurmaca tekniklerine dair olağanüstü bir rehber. Yayınlandığında okumuştum ve dikkat çekici bu kitabı da yine size önermiş olayım. Özellikle yazmak konusunda başkalarının metinlerini okuyan ve oralardan yanıtlar bulmaya çalışan okurlar için ideal bir kitap olduğunu söyleyebiliriz. Bir de bir seçkide benden yüz Yıllık Perde Alakarga yayınlarından çıkan bir kitaptı. iki bin on dört yılında Türk sinemasının yüzüncü yılında yayına hazırladığım bir kitaptı. elli üç yazarın birer filmi kendi kişisel hikayesiyle kaleme aldığı, anlattığı çok renkli bir e, sosyolojik metinler diyebiliriz. E, filmler üzerine insanların kişisel hikayelerini e, bir arada okura sunmuştuk. E, baskısını bulmanız pek mümkün değil ama gene de bir yerlerden bakabilirsiniz. Bu seçki programında kendi kitabımdan da bahsetmiş olayım. Çok güzel filmler var. Yani bilinen filmlerin yanı sıra e, pek bilinmeyen bazı e, Türk filmleri de bu seçki içerisinde yer almıştı. Seçkide çok farklı elli üç ismi yan yana getirmiştim. Kimler vardı diye soracak olursanız, e, Suzan Bilgen Özgün'den Selçuk Küpçü'ye, Cem Kalender'den Menekşe Toprak'a, Müge İplikçi'den e, Fuat Sevimay'a, Faruk Duman'dan Ozan Kaçar'a, Güray Süngü'den Batuhan Kurt'a, Vural Uzundağ'dan Çiğdem Sezer'e, Ömer Erdem'den Hülya Soyşekerci'ye, Arzu Alkan Ateş'ten Hasip Bingöl'e elli üç farklı ismi yan yana getirdim. Neşeli Günler'den Hababam sınıfına varıncaya bir sürü renkli filmi bu kitap eşliğinde yeniden izlemenizde de fayda var. Sıradaysa doksanlar kitabı. Kadir Aydemir'in yayına hazırladığı bir diğer kitap. seksenler kitabı da hazırlamıştı Kadir Aydemir. doksanlar kitabı da bir dönem çok konuşulmuştu. Ee, yine çok renkli bir kitap. Elimdeki kitap dördüncü baskısıymış. yüz on bir yazarı yan yana getirmiş Kadir Aydemir ve onlara doksanlı yıllarda yaşadıkları bir anıyı, bir anı anlatmalarını istemiş. Ve bu da doksanların o renkli yapısını, panoramasını ortaya koyuyor. Ee, çok keyifli bir kitaptı. Ee, müzisyenler, sinema oyuncuları, futbolcular dönemin e, önemli özelliklerini bu kitap sayesinde yeniden hatırlayabiliyorsunuz. Gençseniz özellikle gençler için de çok ilginç ve hoş bir okuma deneyimi olur doksanlar kitabı. Yine bu kitabı da sizlere tavsiye ediyorum. Ufuk Özer demiş ki bu programda da yaratıcı yazarlık yazmak kurmacı üzerine kitaplara yer verebilir misiniz? Neden olmasın, bir programda da böyle bir şey yapabiliriz elbette. Ee, o tip bir listede yayınlayabiliriz. Evet, kanala abone olmadıysanız kanala abone olmanızı istiyoruz elbette. E, programımızı da like'larsanız ve paylaşırsanız memnun oluruz. Bölümün son kitabı Defalarca Kayboldum ismini taşıyor. Öyküler, anılar ve şiirlerden oluşan bir kitap. Müren Beykan'ın yayına hazırladığı bir kitap bu da. E, Gün Işığı kitaplığı etiketiyle okurlara ulaştırılmış. E, Çağdaş edebiyatımızın otuz bir özgün kalemi on beş yaşın simgelediği ilk gençlik yıllarını, kişisel deneyimlerini açık yüreklilikle ve içtenlikle ve cesaretle genç okurlarla bu kitap aracılığıyla paylaşıyor. Ahmet Büke, Behçet Çelik, e, Karin Karakaşlı, Onur Caymaz, Oya Baydar, Selim İleri, Sema Kaygusuz, Murat Mungan, Mine Söğüt, Gaye Boralıoğlu, Hatice Meryem, Nihat Ziyalan, Yekta Kopan, Turgay Fişekçi, çok fazla isim var. E, bu kitapta yan yana gelmiş ve Defalarca Kayboldum ortaya çıkmış. E, Müren Beykan da bu kitabı yayına hazırlamış. Elimdeki baskı da üçüncü baskısıymış kitabın. E, farklı e, öyküler, özellikle belki genç okur, okurların daha çok dikkatini çekecek bu öyküleri de o öykü kitabında sizlere tavsiye etmiş olayım. Bu bölümü de böyle e, değerlendirdik. Bir e, seçkiler serisi oldu. Umarım bu seçkileri e, beğenmişsinizdir. Okuduklarınız varsa bu seçkilerle ilgili görüşlerinizi yorum olarak bırakabilirsiniz. E, okumadıysanız da okumak istediklerinize dair notlar e, alabilirsiniz. E, mutlaka programla ilgili görüşlerinizi de bekliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Programı noktalıyorum. Tekrar kanala abone olmanızı rica ediyoruz. Önümüzdeki günlerde tekrar birlikte olmak üzere. Hepinize güzel bir akşam diliyorum. Hoşça kalın.